Tebrik ediyorum sizi. Vallahi bir bina için buradasınız.
Tabii tabii.
İstanbul'a, artık İstanbul'a bir şey olmaz.
Sağ olun.
Siz geldiniz vallahi ya, inanın ki olmayacak.
Olmaz, olmaz. <laughs> Hep beraber düzelteceğiz.
Olmayacak, olmayacak.
Sağ olun.
Yeni binalardan bile korkuyoruz. Vallahi.
Daha tedbirli, daha denetimli.
Merhabalar. Ben Evet, evet.
Sağ olun efendim. Saygılar.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sağ olun. Ve de bu arada tebrik ediyoruz Cumhurbaşkanlığı yardımcı olmanıza inşallah.
Ben teşekkür ederim. Hayırlısı olsun. İnşallah güzel olacak.
Her şey güzel olacak.
Cumhurbaşkanımızı da seçeceğiz.
Hep beraber, hep beraber.
Hep beraber yeni bir döneme başlıyoruz.
Evet. Ama bugün çok sizi büyük tebrik ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Bir bina için burada olmanız bu yaş.
Tabii tabii, örnek olsun diye. Asla.
Evet, evet.
Gideceğim.
Eksik olmayın, ayağınıza sağlık.
Şu anda kademe
İçindeki Buradan biri çıktı mı?
Var tabii. İlçe belediyeleriyle konuşuyoruz.
Ha gidiyor.
Yani ilçe belediyeleriyle de konuşuyoruz. Onların da çünkü her yeri büyükşehir yetmesi mümkün değil. 39 ilçe belediyemizde özellikle metruk binaları ayrıca gezdirip baktırıyoruz. Kaç daire dedim?
18. Bir tane ticaret de vardı. Aslında normal gece nüfusu 72 ama gün içi 100'lere varan bir nüfusun olduğu bir yapı.
Evet.
Şu an yavaş gidiyoruz güvenli olsun. Yoksa bu yapı şu an çok ayakta durabilecek bir yapı değil. Yani diğerleriyle benzer çıktı. İstanbul yenileniyor ama
Osman Ağa'dakinden biraz daha sağlam olabilir biraz.
Evet, o çok kötüydü.
O çok çok
O çok
<laughs>
eskiydi.
kötüydü başkanım.
O çok eskiydi.
O berbattı ya. O ne, nasıl indi o?
Geçen yıkılan mı?
Yani
Rasim Paşa
O bölgede bunu gördün mü seviniyorsun. Bunda bir şey yok diyorsun.
Daha sağlam bölge olarak daha
kolon
kolon yok.
Yok ama kolon yok.
Yani kolonsuz
Şeyde
Bir saniye.
Şu anda bana yarını bir sorsan <laughs> yani
Başkanım, başkanım. Hanımefendi çok uğraşmış bu bina için.
Eline sağlık.
4-3-2021 tarihinde ben karat aldırdım başkanım. Bugün 13 2023.
<laughs> Toz toz olduk, toz olduk.
Toz olduk. Çok mutluyum. Çok teşekkür ederim.
Sağ ol. Emeğine sağlık.
Çok sağ olun.
Emeğine sağlık. Ne güzel bizi buldun,
Ayağınıza sağlık.
Bir şey danışabilir miyim?
biz de.
Bir destek isteyebilir miyim?
Buyurun.
Ben de burada oturuyorum.
Tamam.
İki bloklu bir sitemiz var. A bloğumuz eğer uygun görmezse biz B blok olarak aynen ifade ettiğiniz gibi sağlıklı bir binada oturmak istesek. Bunun için ise çok zorlanıyoruz, şeyi aşamıyoruz.
Bir binanın koşullarını, arazideki mülkiyet kısmına bakmamız lazım.
Hani şunu sağlayabilirseniz eğer.
Başkanım öncü olarak sizi misafir etsin.
Eyvallah. Hani şunu sağlayabilirseniz, hani istekli olan kişiler var ama bütçemizde yapalım. Amacımız gerçekten sağlıklı bir yerde oturmak ama diğer arkadaşların onların haline kalmadan hani bu konuda bir destek.
Öyle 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 öyle. İşte tam şöyle yapalım.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.